Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip destek olursanız çok sevinirim. Baht Oyunu dizisinin 14. bölümünden birbirinden güzel kamera arkası fotolar geldi. Ben de hemen sizler için hazırladım ve sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalımı takipte kalın ve yepyeni muhteşem videolardan haberdar olun.